Meraklı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kedinin tırnağı nasıl kesilir onu göstereceğim size. Normalde bakın. <laughs> Tabii biraz uslu durması gerekiyor kedinin de. Ama sen bunu al. Ben onu bana ver.
Hı hı.
Hoppa, gel bakalım. Önce bunu kucakta bir sakinleştirmemiz lazım böyle bir. Birazcık değil mi? Hı. Birazcık sakinleştiriyor. Aa, sen niye böyle? Aa, lütfen bir dur. <laughs> Önce tabii ki kediye biraz alışmamız lazım. Dur, ne oldu? Bu hasta mı bu?
O bugün durmuyor.
Üşütmüş mü? Bugün niye böyle?
Hı.
Tam durmadığı gün mü çağırdınız? <laughs> Harbiden normalde duruyordu. Şşt, durur musun bir? Lütfen durur musun bir? Dur.
Oynamak istiyor.
Dur dedim. Nefes, zor nefes alıyor bunda. Biraz nefes sorunu da var.
Evet, e, ilaçlarını veriyoruz da bugün.
Hı. Şimdi senin tırnak... Oo.
İşte bak orası.
Bakalım. Hmm. Hani? Aa bakayım. Dur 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 dur. Bir dakika dur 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 bir dakika. Bakacağım. Hmm. Hiç bu çok sakin ben bunu.
Kim ki? Tamam.
Evet.
Tutayım ben seni.
Evet.
Şöyle görüyor musun?
Yok şu an heh, şu an görüyor, evet.
Ha ben ben kendimi görüyorum.
Merhaba, nasılsın? Evet, biraz sakinleşmiş.
Uyudu birazcık.
Hı, şimdi bir tane şöyle alalım. Şimdi bunu kesme şeyi böyle yaklaşabilirsin abla. Keserken dikkat etmemiz gereken şey, kedinin tırnağını böyle bastıracağız. Bastırdığımızda çıkan tırnağın ucunu düz değil. Şöyle bir saniye. Şu uç bölümünü görmüş olduğunuz gibi şu bölümü şöyle sadece durursa tabii ki aşağı doğru ufak keseceğiz abla. Şöyle ya mesela.
Hı.
Sadece şu alt bölümünün ucunu keseceğiz. Şeye gelmeden o beyaz bölümü.
Nasıl tutacağız?
Yavaş yavaş ufak ufak. Durur musun? Bu şekilde olmaz ama.
Tamam.
Hı, şöyle bir tane keselim. Hı.
Aşağı.
Böyle mesela küçük küçük, az az, çok çok değil. Evet bakın bir tane kestik.
Ha.
Hı hı. Yaklaşabilirsin abla. Bir şey yok, geçti. Şimdi bir tane de şunu keselim şöyle.
Ben oraya da bakayım.
Kestik. Evet, ikiyi de kestik.
Evet.
Şunu az kesmişiz. Bunu biraz daha keselim. Evet. İkiyi de kestik.
Evet.
Şunu az kesmişiz. Bunu biraz daha keselim. Evet. Evet. Bir tane de şundan. Evet. Çok kesmiyorum ha. Sivriliğini alıyorum.
Tamam.
Yaklaşabildiğin kadar. Tamam canım, bir şey yok. Aa. <laughs>
Sen görünmüyorsun ama yaklaşınca ben beceremiyorum.
Aa, sen saldırgan bir kediye benziyorsun. <laughs> Ben görünmeyeyim valla, tırnağa yakınlaşacak zaten. Hani evinde kesmek isteyenler hani izleyip kessin yani. Ama tabii kediniz arkadaşlar böyle sakinleştikten sonra, bir enerjisini boşalttıktan sonra yaparsanız daha iyi olur.
Bizim ilk
Bir de bu gerçekten ısırıyor. Diş falan atmaya başladı. Senin tırnaklarını keserim ha. Vallahi keserim bak, böyle olmaz. Arkada aa. Stres yaptı. Sakinleşelim, tamam. Tamam. Hı. Ben şu tırnaktan da bir tane alayım da senin aklın başına gelsin.
çocuğum.
Hangi tırnağı kırılmıştı bunun?
Öbür senin elini al.
Oo, bunun ne olmuş buna?
Hmm.
Yaklaş abla buna. Hop.
Çok uzamış değil mi?
Evet uzamış. Bir de bunun sağ patisinde bu şey mi var? Kum mu?
Evet, kum.
Bakın arkadaşlar böyle. Bu kadar.
Bitti. Ön patiler bitti galiba bildiğim kadarıyla.
Evet bu bitti. Hı. Bunun bir tanesi kaldı. Bir de şunlar bak, şu en dış.
He, onlar da var.
Bu da bitti. Çok mayaya da gelmemek lazım ki kendini koruyabilecek şekilde kalsın. Yani şöyle.
Tabii. O beyazlarını alacaksın.
Tamam bebeğim tamam. Hı. Aynen beyazlarını. Beyazın da çok dibine girmeyeceksiniz. İşte e, çok dibe girerseniz e, aynı insan tırnağı gibi hassasiyet oluşur. Rahatsız olur kedi. Tamam bir tane kaldı tatlım benim, dur. Hı. Kız dişi mi erkek mi bu abi?
Erkek.
Dur ağzımıza sıçtın sen ama. <laughs> Tamam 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 canım bir dakika dur lütfen. Dur bebeğim dur dur canım benim dur tatlım. Sen bana bak ters hareketler yapıyorsun bak ben farkındayım her şeyin.
Ben alayım birazcık. Gel sen benim kucağıma.
Niye? Neden?
Çok ısırıyor, ellerinizi mahvedecek.
Önleri kestiniz mi?
Bir tane kaldı. Ona da inat ediyor. Bir tane. Önler kesildi mi gerisini aslında şey yapamaz. Tamam.
<laughs> Çok enerjik.
Tamam bir git enerjini at gelsen ufak bir tane kaldı. Onu da keseceğiz şimdi.
Sen bak istersen ablacığım.